Öncelikle araştırmacı olsunlar. Toplum ne istiyor? Yeni iş olanakları neler? Teknoloji, inovasyon ne tarafta? Burada e, sektörle ilgili kendilerine yarayacak çıktılar göreceklerdir. Çünkü bu her gün değişiyor. Ben bugün desem ki size şu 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 ihtiyaçlarımız var ama yarın değişecek. Bununla ilgili bilişim çağındayız. E, araştırma ile kendinizi geliştirmenizi öneriyorum. Önce bir işiniz olmalı ve kararlı olmalısınız. Risk almak demek kumar oynamak değil. Araştırma yapacaksınız. Yaptığınız araştırmaların neticesinde flu olan bölgeler için risk alabilirsiniz. Zaten bunların birçoğu garanti ise o risk sayılmaz. Dolayısıyla araştırmanın sonunda e, çok belirgin olmayan konularda bazılarına danışarak ve kendi e, aklınızı kullanarak kararı vereceksiniz. Bir kere onları izliyoruz. Onlar neler yapmışlar? Bizden farklı yaptıkları bir şey var mı? Yani ürün kalitesi, hizmet süresi, hizmet kalitesi, e, fiyat politikası, birim maliyeti gibi işleri inceliyoruz. Ve onların bir adım önünde olmak için gayret ediyoruz. Ar ge çalışmaları, ne bileyim işte e, bu sektörde bu işi en iyi yapan kurumlar, firmalar kimler vardır? Onları inceliyoruz. Bunlara göre de karar vermeye çalışıyoruz. Yani bu bir bayrak yarışı. Mutlaka rakipleriniz sizden bir, bir adım önde olacak dönemde. Ondan sonra siz onlardan önce öne gideceksiniz. Sonra o size tekrar gelecek derken bu böyle olacak. Rekabet yapmazsanız gelişme şansınız sıfır. Bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz yerde kalırsınız. Mutlaka e, çalışmalı ve kendinizi geliştirmek durumundasınız. Hayat bizden daha hızlı gidiyor.
Teşekkür ederim.
Evet. Bir kere e, özellikle metal sektöründe e, mühendislerimiz için çok ciddi iş imkanları var. Çevre birimlerinde ciddi iş imkanları var. Ama me- üniversiteden yeni mezun olan öğrencilerimiz de e, kendilerini abilerinin, ablalarının yerine koyarak ben on yıllık, yirmi yıllık tecrübeliyim gibi davranmasınlar. Önce iş beğenmemezlik yok. O işe e, başlayacak. Belirli süre kendisini, rüştünü ispat edecek. Ondan sonra o mühendisler için ne kadar çok iş imkanı olduğunu göreceksiniz. Çünkü hepimizin eğitilmiş insana, e, bilgiye ve beceriye ihtiyacı var.
Metal sektörü, ben söyleyebilirimse e, taşa toprağa dayalı sektörler, e, plastik sektörü, konfeksiyon e, gibi orman ürünleri, birçok sektörde mühendislerimize çok iş düşüyor. Hele hele Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde işte biz üniversiteyle bu anlamda işbirliği yapmak istiyoruz. Çünkü bizler anadan babadan kalma o eski metotlarla üretim e, yapmaya devam ettiğimiz sürece rekabet edemeyeceğimizi, dünyada e, sınıfta kalacağımızı biliyoruz. Para kazanmıyorsanız çekilin. İş istikbal et, istik, şey vermiyor, istikbal vaat etmiyorsa size hiç uğraşmayın onunla. Yani başkaları yapamıyorsa ben yaparım, yok böyle bir şey. Sende de neticede olağanüstü bir yetenek yok. Bende de yok. Uğraştınız, iyi niyetli bir şekilde yanlış yaptığınızı düşündüğünüz kısımları düzelttiniz ama buna rağmen istediğiniz sonuca ulaşamıyorsunuz. Zaman kaybetmeyin. Para kazanamıyorsan uğraşma. Kazandığın bir işe git.
Peki, çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.